Yurt dışına seyahat edecek Ali Bey epey endişeli gözüküyor. Çünkü seyahat boyunca herhangi bir sağlık sorunu yaşarsa ne olacak diye düşünüp duruyor. Daha doğrusu duruyordu. Kendisi için uygun bir çözüm ararken kaskoline nokta net ile tanıştı. Hemen web sitelerine girerek ihtiyacına göre bir seyahat sigorta poliçesi için birçok sigorta şirketinden gelen teklifleri anında öğrendi. Ani rahatsızlık durumundaki tedaviden taburcu sonrası ikametgah adresine nakline kadar birçok teminat sunan en doğru sigorta poliçesi hakkında daha detaylı bilgi için hemen kaskoline nokta net'in yedi yirmi dört açık müşteri destek hattı sıfır sekiz yüz elli iki yüz on beş otuz iki yirmi iki'yi aradı. Doğru destekle kendine uygun poliçeyi kolayca seçti. Siz de ihtiyacınıza uygun seyahat sağlık sigorta poliçesi için hemen kaskoline nokta net adresini ziyaret edin. kaskoline nokta net. Tüm sigorta poliçeleriniz tek çatı altında.